Bela safının cengaveri, vefa meydanının eri, sıdk ve safa sahasında arif, takva sarayında yegane, hak ve nebiyi tahkik eden asrın kutbu Ebu Turab Nahşebi. Tarikatın baş ayyarlarından, bela yolunun mücerretlerinden, fakr sahasının seyyahlarından, bu taifenin beylerinden ve Horasan şeyhlerinin ulularından bulunuyordu. Mücahade ve takva sahasına sapasağlam bir şekilde ayağını basmıştı. İşaretlerde ve kelimelerde yüce nefesleri vardı. 40 defa Arafat'ta vakfeye durmuş, haremde bir kere seher vakti uyuyakalması müstesna o kadar sene hiç yastığa baş koymamıştı. Bir bölük huri gelip kendilerini ona sunmak istemişler ama o, ben Gafur ile öyle bir münasebet kurmuşum ki huri ile alakadar olamam, dedi. Huriler, ey ulu kişi, gerçi hakikati hal dediğin gibidir. Lakin bize yüz vermediğini duyan dostlarımız bize karşı şamata yaparlar deyip tekliflerinde direndiler. Nihayet Rıdvan gelip onlara, mümkün değil. Bu aziz sizlerle alakalanamaz. Şimdi dönüp gidin. Yarın cennete gelip orada karar kılınca ve memleket tahtına oturunca o vakit gelin. Hizmette yaptığınız kusurları o zaman telafi edin, dedi. Ebu Turab, ey Rıdvan, eğer ben cennette konaklarsam söyle o vakit hizmet etsinler. Ama oraya inmem ki, dedi. İbn Cella anlatıyor. 600 şeyhin hizmetinde bulundum. İçlerinde 4 tanesinden daha ulusu yoktu. Bunların ilki Ebu Turab'tı. İbn Cella diyor ki, Ebu Turab Mekke'ye geldiği vakit yüzü taze ve hoştu. Üzerinde sefer alameti yoktu. Nerede yemek yedin deyince bir kere Basra'da, bir kere Bağdat'ta ve bir kere de burada dedi. Tayyi mekan. Naklederler ki müritlerinde hoş olmayan bir hal gördüğü vakit derhal tövbe edip mücahedesini artırır ve bu biçareler benim meymenetsizliğimden bu belaya düşmüşlerdir derdi. Sohbetinde bulunanlara kim hırka giyerse dilencilik yapmıştır. Kim hankaha gelip oturursa dilenmiştir. Kim musaftan Kur'an okursa dilenmiştir derdi. Bir gün sohbetinde bulunanlardan 3 gün bir şey yememiş biri karpuzun kabuğuna elini uzatınca sen tasavvufa yaraşmazsın. Hadi git. Senin çarşıda bulunman ve orada geçimini temin etmen lazımdır, dedi.
Benimle Hak Teâlâ arasında bir ahit vardır. Buna göre elimi harama uzattığımda beni ondan men edecektir, derdi. Şöyle diyor: Hiçbir arzu gönlümde tesirli olmamıştır. Ancak bunun bir istisnası var. Bir kere sahrada yol alırken ekmek ve yumurta yemek arzusu gönlümden geçti. Tesadüfen yolumu yitirip bir kabilenin içine düştüm. Bir araya toplanıp bir şeyle meşgul oluyorlardı. Meğer biri gelip eşyalarını almış götürmüş. Beni gördüklerinde yakama yapışıp "Bizim eşyamızı sen alıp götürdün" deyip beni yakaladılar. 200 kırbaç vurdular. Onlar bana dayak atarken bir pir oradan geçiyordu. Birini dövdüklerini görünce yaklaştı ve beni tanıdı. Baktı hırkam yırtılmış ve feryat ediyorum. Bunu görünce ne yapıyorsunuz? Bu zat tasavvuf yolunu tutan şeyhlerin şeyhidir. Tasavvuf yolunu tutan şeyhlerin en ulusu olan bu zata reva gördüğünüz saygısızlık ve edepsizlik ne böyle? Dedi. Bunun üzerine bu kişiler yaptıklarına üzüldüler, pişman oldular ve özür dilediler. Şeyh, ey biraderler, İslam'a vefa hakkı için andolsun ki şu andakinden daha hoş bir zaman içinde yaşamadım. Yıllar var ki şu nefsim nasibini almasını ve müstahak olduğu muameleye tabi tutulmasını arzulayıp duruyordum. Bu arzuma şimdi erdim, dedi. Sonra yaşlı bir sufi elimden tutup beni hankâha götürdü. Yemek getirmek için benden destur isteyip oradan ayrıldı. Gitti sıcak ekmek ve kaygana getirdi. Elimi yemeğe uzatmaya teşebbüs edince şöyle bir ses duydum. Ey Ebu Turab! Bunca kırbaçtan sonra ye bakalım. Kalbinden geçen bir arzunun karşılığı 200 kırbaçtan aşağı olmayacaktır. Naklederler ki Ebu Turab'ın bir hayli çocukları vardı. O sıralarda insan yiyen bir kurt peyda olmuş ve onun birkaç çocuğunu paralamıştı. Bir gün şeyh seccadenin üzerinde otururken kurt ona hücum etmişti. Durum kendisine haber verildiği halde hiç kımıldamadı. Kurt onu görünce geri dönüp savuştu. Naklederler ki bir kere müritleriyle yolda gidiyordu. Susayan ve abdest almak isteyen yoldaşları şeyhe müracaat edip hallerini arz ettiler. Şeyh bir hat çekince hemen su kaynamaya başladı. Bu sudan içip abdest aldılar.
Ebu Abbas anlatıyor. Ebu Turab'la birlikte çölde bulunuyordum. Arkadaşlarımdan biri susadım deyince şeyh ayağını yere vurdu. Hemen bir çeşme peyda oldu. Adam ama ben kadehle içmeyi arzu ediyorum deyince bu sefer de elini zemine vurdu. Daha güzeli tasavvur edilemeyecek beyaz billurdan yapılmış bir kadeh zuhur etti. Bundan su içti. Yaranına da içirdi. Mekke'ye varıncaya kadar bu kadeh yanımızda bulundu. Ebu Turab, Ebu Abbas'a Hak Teâlâ'nın evliyasına bahşettiği şu kerametler hususunda arkadaşların ne diyorlar diye sordu. O da pek azı müstesna buna iman getiren hiçbir kimse görmedim diye cevap verdi. Şeyh de her kim buna iman getirmezse kafirdir dedi. Bir kere müritler çölde yol alırlarken gıda olmadan olmaz dediler. O da o olmadan olmaz. Zat o olmadan hiçbir şey olmayan varlık olmadan olmaz dedi. Ebu Turab anlatıyor. Gayet karanlık bir gecede tek başıma sahrada yürürken birden karşıma minare kadar siyah bir adam dikildi. Korktum ve in misin cin misin dedim. O da bana sen Müslüman mısın gavur musun diye sordu. Müslümanım dedim. Ama Müslüman ulu ve yüce Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmaz dedi. O vakit aklım başıma geldi. Anladım ki gaybten gönderilmiş. Hemen teslimiyet gösterince gönlümden korku gitti. Çölde azıksız ve bineksiz yolculuk yapan bir köle görmüş ve eğer senin ona yakinin bulunmasaydı mahvolurdun demiş. Sonra da ey köle böyle bir yere azıksız olarak nasıl gidebiliyorsun diye sormuştum. O da ey pir kaldır başını da bak ki Allah'tan başka hiçbir şey görebiliyor musun diye karşılık verince şimdi bu itikatla istediğin yere git dedim. 20 senedir ne kimseden bir şey aldım ne de kimseye bir şey verdim deyince sordular. Bu nasıl olur? Cevap verdi. Eğer bir şey aldımsa ondan aldım. Almadımsa yine ondan almadım. Veren de vermeyen de o. Bir gün bana sunulan yemeği yemekten kaçınmıştım. Bu kaçınmaktaki meymenetsizlik yüzünden 14 gün aç kaldım. Bunun bir ceza olduğunu anladım. Bir mürid için nefsin heva ve hevesine uyup sefer yapmasından daha zararlı hiçbir şey bilmiyorum. Bir müridin karşılaşmış olduğu fesadın yegane sebebi batıl seferlerdeki fesattır. Hak Teâlâ büyük günahlardan uzak kalmamızı emretmiştir. Büyük günah, fasit dava, batıl işaret, gelişigüzel manasız ifadeler kullanıp hakikati olmayan boş laflar etmekten ibarettir. Şeyh daha sonra şu ayeti okudu.
Sizlerle mücadele etmelerini sağlamak maksadıyla şeytan kendi dostlarına vahiy getirir. Gönlünde dünyanın zerre kadar değeri bulunan ulu ve yüce Allah'ın rızasına hiçbir zaman eremez. Kul amelde samimi olursa yapmadan evvel o amelden zevk alır. Samimiyetinde samimi olursa o ameli icra ettiği sırada da haz alır. Sizler size ait olmayan üç şeyi seviyorsunuz. Nefsi seviyorsunuz. Halbuki nefis ulu ve yüce Allah'a aittir. Ruhu seviyorsunuz. Oysa ruh Hak Teâlâ'ya aittir. Malı seviyorsunuz. Halbuki mal varislere ve dolayısıyla Allah'a aittir. İki şeyi arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Ferahlık ve rahatlık. Bu ikisi cennette bulunacak. Hakka vuslat sebebi 17 derecedir. En aşağısı Allah'ın davetine icabet, en yükseği hakiki manada Allah'a tevekkül etmektir. Tevekkül, kendini kulluk denizine atıp Rabbe gönül bağlaman ve kifayetle itminan bulmandır. Verirse şükür, vermezse sabredersin. Hiçbir şey arifi bulandırmaz. Bütün bulanıklıklar onunla durulur. Onu hiçbir şey karartmaz. Bütün karanlıklar onunla aydınlanır. Onu hiçbir şey kederlendirmez. Her şey onunla safa bulur. Kanaat, Hak Teâlâ'dan gıda ve güç almaktır. Kalpteki hatıraları ıslah etmekten daha faydalı hiçbir ibadet yoktur. En şerefli kalp, Allah'tan anlama nuruyla hayat bulan kalptir. Düşünceni koru. Zira her şeyin başlangıcı odur. Düşüncesi sıhhatli olanın ondan sonra gelen fiilleri ve halleri sıhhatli olur. Hak Teâlâ ulemayı her zaman o asırdakilerin amellerine uygun düşecek tarzda konuşturur. Hakiki zenginlik, mislin olan hiçbir kimseye muhtaç olmaman, hakiki fakir da misline muhtaç olmandır. Senin hiç bize ihtiyacın var mı diye soranlara şu cevabı verdiği nakledilir. Size ve sizin gibilerine nasıl ihtiyacım olur ki? İzzet ve celal sahibi Allah'a bile ihtiyacım yoktur. Veya size ve sizin gibilerine muhtaç olduğum gün Allah'a muhtaç olmamış olurum. Şunu demek istiyor: rıza makamındayım. Rıza halindeki birinin ihtiyarla ve iradeyle işine. Bulduğu şey fakirin gıdası. Mahrem yerini örten şey elbisesi. Barındığı yer meskenidir.
Naklederler ki Basra sahrasında vefat etmişti. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra bir cemaat ona ulaşabildi. Gördüler ki hiçbir şeye yaslanmadan ayakta durmakta. Yüzü kıbleye çevrili, bedeni kurumuş, önünde bir matara durmakta. Elinde bir asa tutmakta. Hiçbir yırtıcı hayvan çevresinde dolaşmamış bir halde bulunmakta. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Allah'la meşgul olanı meşgul eden derhal gazaba uğrar. Sadıkların Allah'tan başkasına şikayetlerini arz etmelerine mani olan ulu ve yüce Allah korkusudur. Dünya gölgen gibidir. Ardından koşarsan uzaklaşır. Terk edersen ardına takılır. Kalpler Allah'tan yüz döndürmeye alıştı mı, evliyanın aleyhinde bulunma hastalığına tutulur. Şu dört şeyi sonraya bırak. Uyumayı kabre, rahatı sırat köprüsüne, övünmeyi amellerin tartılma zamanına ve arzuları cennete tehir et. Bir üstadda mutlaka şu dört şeyin bulunması icap eder. Hakkın fiilini halkın fiilinden ayırmak, amel sahiplerinin makamlarını bilmek, tabiatlara ve nefislere vakıf olmak, muhalefeti ihtilaftan seçmek. Halkla münasebetin ateşle olan münasebetin gibi olsun. Faydasından istifade et, zararından sakın.